Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Şöyle de göstereyim. E, oyam inci e, arpa boncukla örülüyor. E, alt kısmında yazmamı ben, e, ben örnek mendilimi, siz de yazmanızı öyle yapın. E, ikişer zincir çekerek tığ battı yaptım. Daha sonra tek sıra halinde ilerleyen bir oya zaten. E, hemen göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Şimdi arkadaşlar burada tığ battımın üzerindeyken e, önce bir tane inci çekiyorum. İncimi çektikten sonra incimin üstüne bir tane şöyle ipi de arkada kalacak olan ipi de ona göre ayarlayarak bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve oyamın ters yönüne dönüyorum. Ters yönde şuradaki sık iğneli tepeciğimin en üstüne sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Tekrar oyamın ön yüzüne dönüyorum. Burada arkadaşlar dört sık iğne yapacağım. bir, iki, üç ve dört oldu. dört tane sık iğne yaptıktan sonra beş zincir çekiyorum. üç tane kirpik yapacağım. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İnciler fazla geldi. Tekrar sık iğne ile zincirin altından giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne yapıyorum. Az önce dört tane zincir bu tarafa çekmiştim. dört tane sık iğne bu tarafa yapmıştım. dört tane de bu tarafa yapalım arkadaşlar. iki, üç, dört. Oyan bu buraya kadar olan kısmı böyle. Burada bir defa doluyoruz. Alttaki tığ battıda arkadaşlar iki tane boşluk bırakıp üçüncüye giriyoruz. Şöyle hemen düz tutarak göstereyim. bir, iki tane boşluk bırakıyorum ve üçüncüye normal trabzan yapacağız. Üçüncüye girerek çift kat, çift kat çekiyorum. Sonrasında arkadaşlar ben bunu bir daha yapmak istiyorum. Biraz yakın oldu. Heh. Sonrasında üstüne hemen yedi tane sık iğne yapıyorum. Aşağıya kadar iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnem her zaman yaptığım gibi biliyorsunuz tığ battının altından girerek yapıyorum. Tekrar yapalım. Bir tane inci çekiyoruz. Örneğimizin gülüne başlarken şöyle yapalım. İncimizi incimizle birlikte bir zincir çekiyoruz. Şöyle yaklaştıralım dibine. Şu arkadaki ipi de incinin boyunda ayarlıyorum arkadaşlar. İnci boyunda bir zincir çekiyoruz. İncimiz kadar. Bu şekilde. Sonra üzerine bir zincir kapatıyoruz oynamaması için. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir daha çektim. Oyamın ters yönünü dönüyorum. Az önceki yaptığım tepeciğin tam üstündeki sık iğneye tekrar bir sık iğne yaparak zincirimi tutturuyorum.
Tekrar ön yüzünü dönüyorum. dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört sık iğne. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne yapıyorum. Sonra iki, üç, dört tane sık iğne burayı tamamlıyorum üst kısmını. Tekrar bir defa doluyorum. Tığ battığımda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncüye girdim. bir, iki defa da çekiyorum arkadaşlar. Üzerine hiç zincir falan çekmeden hemen yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sık iğnem tığ battının altında. Bu şekilde oyam. Şöyle de göstereyim. Şu kısmını birlikte yaptık. Şunları. Çok keyifli, çok rahat örülen bir oya. Çok da şık. Tek sırada ilerliyor. Bu nedenle hızlı gidiyor. Ee, birkaç ip kullandığımızdaki o iplerin birbirine karışma sorunu yok. Ee, mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Günlük olarak kullanıma çok uygun. Hediyelik de olabilir. Ee, beğendiyseniz siz de benim gibi beğen butonuna basın. Eğer abone değilseniz abone olun. Böylece tüm örneklerimi görme fırsatı bulursunuz. Hepinize şimdiden ellerinize sağlık, kolay gelsin diyorum.